Herkese merhaba arkadaşlar, ben Lokman. Bu videomuzda eğer sonoyuncuda ölürsem kötü içeceklerden, eğer ki öldürürsem iyi içeceklerden içiyorum. Yanımda kardeşim Pelin var.
Hepinize merhaba.
Kameramanımız Dilan. Dilan nasılsın? Arkadaşlar kötü içeceklerimizi buraya yazdım. Una kartlarına yazdık biz. Hemen böyle göstereyim. Şalgam artı ayran var. X acılı cipsinden var. Bizde cips var arkadaşlar. Ama ne acılı var ya görseniz. <laughs> Zehir bombası. Tabi arkadaşlar böyle isimler verdik. Aslında bunlar diğer içeceklerin karışımı olarak birazdan size gösteririm zaten videoda. Şalgam, burada da boğaz yakan diye bir içeceğimiz var. Karışımımız var arkadaşlar. Size iyi içecekleri göstereyim.
Bu da iyi.
Ice tea'miz, su ve ayran. Evet arkadaşlar, sonuncuya girdim ve direkt Bedwars'a gireceğiz arkadaşlar. Diğer bölümleri sevmediğim için Bedwars'a gireceğim. Hemen hızlıca bir Bedwars'ımızı girelim. Tekli gireceğim arkadaşlar. O yan takımda kim var bir bakalım. Mor öldün sen, öldün. Arkadaşlar Bedwars'ın ilk kuralı 16 demir olmadan base'den yani fırından çıkmıyorsunuz. Hemen 16 demirimiz oldu ve yallah gidiyoruz. Hadi bakalım. Oo oğlum bu mor. Bu mor bize çok acı işletecek ya. Aha evet, çok güzel. Kanka. Bakalım, hoppala, evet. Aha aha. <laughs> Öldüreceğim umarım. Hadi bakalım, gene mora gidiyorum arkadaşlar. Mor birazdan. Aa, üstümüzde. Geldi geldi geldi. Yatağa alacak bizi, oyundan çıkartacak. Gel. Hadi. Korkma, gel gel. Hoppala. Oha, hileye bak. Hadi bakalım. Ah.
Bakma.
Böyle tut, ben öyle çekeyim. <laughs> Getir getir. Şalgam.
Bu da iyiymiş.
Şimdi şalgam aslında benim için kötü değil. Çünkü şalgamı seviyorum arkadaşlar. Acı bize sökmez. Uyandığımız gibi challenge çekiyoruz ya, triklere bak.
İç. İç.
お前はもう死んでいる。
Ben bunu içtikten sonra sana oyun oynayacağım. Acı acına oyun oynayacağım. Oha. Hadi oyuna gidelim. Ay. <coughs> Ölüyorum. Bir sonraki elde abi acımayacağım var ya, acımayacağım size. Siz bir durun. Geldim. Hemen 16 tane demir biriksin ve gidelim arkadaşlar. Hop, yana gidiyoruz. Oo tamam. Gel bakalım. <laughs> Hala ağzım yanıyor be. Hemen arkadaşlar kasılmak için ortaya gidiyorum. Geldim ortaya arkadaşlar. Hemen elmaslarla bir kasılalım hızlıca. Aldım. Oo. Kes için yetmiyor be. Ortaya gidelim arkadaşlar o zaman. Biraz zümrüt çekelim. Tamamdır arkadaşlar, bir elmas daha topladım. İşimi şansa bırakmayacağım. Ve gidip bu elmaslarla kes basacağım kendime.
Hop, zümrütleri topluyorum. Şimdi gidelim. Geri gidiyorum, geri gidiyorum, geri gidiyorum. Daha yatağımı alacak yiğit. Kim var? Sarı var. Sarı kelleni aldım ben senin. Sarının base'i nerede? Hemen sarının base'ini arıyorum arkadaşlar. Tam şu karşıya sarı bloklar var. Orada olması gerekiyor. Hah tamam. Sarı şurada. Sarıya gitmeden önce arkadaşlar TNT ve kazma balta almak gerekiyor sanırım. Sarı kendi base'inde duruyor. Hoppala. Hadi gidelim.
Sarı ve mor tek kaldı.
Gel kanka. Of. Tamamdır. Şunu koydum. Yatağı da açık. Öl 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 öl. Hayır hayır. <laughs> Ah, tamamdır tamamdır. Hadi gel, bu sefer de öl.
Öl.
Ama ya.
Kaybettim.
Uuu, süper süper. Hadi kartımızı çekmeye gidelim. Yani şimdi 3 tane içeceğin olması da kötülere bak. 5 tane kötü içeceğimiz var. Hatta onları karıştırıyoruz üstüne. Ama burada 3 tane 3 3. <laughs> Tamam karıştır. Zaten karıştıracak bir şey de yok. Güzel bir şey çıkarsın, tamam mı? <laughs> Ne? Ice tea.
Ay işte.
Uuu.
Ver.
Güzel bir tadı da yok ama.
Dökeceğim dur.
Bence bunu aslında oyunun başında hak ediyordum ama. Hadi oyuna gidelim. Öğrendim ben. Ben aslında ilk el neden kaybettim biliyor musun? Ben o ara ısınıyordum. Yoksa noob olduğumdan falan değil.
Kademe bak.
Geldim. Yan takımda kim var? Sarılı. Fazla yün aldım. Fazla demir aldım.
Arkamda
Geliyor geliyor. Hop. Hadi düştüm. Düştüm be, biliyor musun? Adamı vurayım derken düştüm.
olmuşsun ben.
<laughs> Hadi. <laughs>
İçecek.
Kötü içecek.
Hayır. Öldürürse kötü. Öldürürsem iyi. <clears throat> Ay evet evet evet. <laughs> Yatağında boom. Beni öldürürse kötü içecek olacak. Hayır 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 hayır. <laughs>
Yes! Oo.
Vallahi adama nasıl yenildim bilmiyorum ama.
Ne yapayım ben?
<laughs> Kartları göster bana.
Bakmıyorsun değil mi?
Yok. Survivor'da.
Hadi bakalım.
Hop.
Ya.
Oo!
Oha bu ne lan? Boğaz yakan.
Sıçtım valla.
Lokman boku ye.
<laughs> Boğaz yakan neydi? Boğaz yakan neydi? İçinde ne vardı?
Her şey.
Cips ile şalgam vardı.
Benim kokonatımı neden yiyorsun sen? Neden benim kokonatımı?
Bu ada benim.
Benim Aykut'la anlaşmam mümkün değil. Bu adanın lafı var arkadaş. At, avrat, kokonat. Ben sana nasıl vereyim kokonatımı?
Arkadaşlar bizim boğaz yakanda şalgam ve acı cips var. Şalgam yetmiyormuş gibi video üstüne de acı cips yiyeceğim. Zaten cipsi bilenler biliyor, sadece reklam olmasın diye böyle bir kapatma yaptık ve sizler için böyle bir sistem yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin bir abonesi bizlere çok destek oluyor. Şimdiden like atan ve abone olan herkese çok teşekkür ederim.
Gel lan buraya. Kaçamazsın.
<laughs> İlk önce şalgamı içeyim yoksa cipsi mi?
Yok.
İlk önce şalgamı içeyim, sonra cipsi götüreyim.
Sıçan. Yes,
Artık ne olacak bize bilmiyorum. Boğazımı yakıyor ya. Bir de bu tek değil, bu da yakacak şimdi.
Hadi Lokman.
<laughs>
Kalbim durmuyor ya.
Şalgamın acısı ve ya sıçtık var ya, sıçtık sıçtık. Kaç tane? 3 tane olsun bence arkadaşlar.
4 4.
Tam 4 tane. <laughs> Oo. Daha sonradan acısını veriyor he.
Güzel güzel.
Oğlum yanıyorum ben.
Etli krep, etli krep yapıyorum. Eti alıp krepe sarıyorum.
Lokman ne oldu? Acı fazla geldi sanırım. 4 değil de 3 mü verseydik cips? Öldün mü? Lokman.
お前はもう死んでいる。何？
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım. Hadi oyuna geçelim. Hoppala hadi bakalım. Oğlum lan 16 tane tahta çektik yanlışlıkla. Neyse yatağı kaplarız artık bunlarla. Oğlum. Turuncuya bak. Turuncu ne ara geldi lan. Hop koş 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 koş. <laughs> Turuncu ya öldün be kanka. Gel bakalım. Gel babana. Evet. Çat çat. Woo! Ne haber turuncu? Oyundan çıktı kesin.
Kazandı bile.
Geldim aldım. Oo. Tamam bir tane daha çıktı, hemen onu da aldım. 6 tane süper. Kes koruma. Oo. O hatta bir tane fazla kaldı lan. Yoksa ben mi harcamadım? Bir tane eksik çıktı.
Gözünde mi?
Geldim ortaya arkadaşlar. Hemen yolumu yapalım. Çat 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 çat. Anasının bir tanesi. Çat çat çat. <laughs> Zümrütleri toplayalım. Zümrüt. Geldim arkadaşlar. Hemen setimi ve kılıcımı çekelim. Hadi bakalım. Ha, sanki ortada birini gördüm. Kırmızı. Ender Pearl'üm olsaydı şimdi ağzını burnunu kıracaktım ama. Gel gel. Abi sanki bir şey yapamayacaksın kırmızı ha. <laughs> Evet. Aa mor. Neredesin? Gel bakalım. Tamam mor geziniyor. Sarı burada. Sarı geber. <laughs> Sarı da geber. Uuu canım az oğlum. Hemen bir elma yiyelim. Ve geri kaçalım. Geldim hadi bakalım. Yasin. Pembe sen de zortladın sanki diyeceğim. Ama baktım arkada kırmızı bizi kırdı.
Bugün şu anda kimsenin yatağı yok. Pembe yallah. Pembe 46 diyor, 44 diyor karşımda. Kaçma, kaçma, gel buraya, kaçma. Kanka sen öldün. Çık bakalım. Lan orada, orada, orada. Ama be. Vallahi alırım. <laughs> Ah. At oraya. Tut. Tamamdır. Gel bakalım. Hadi Yasin gel hadi. <laughs> Gel buraya, kaçma. Öldüremeyeceksin. Mor hayır hayır hayır. <laughs> Karıştırdın mı?
Evet.
Ananı avradı. Zehir bombası çıktı, ben bunu içemem ha.
Ne yapayım? Ne içeceksin?
Lan ben bunu içersem ölürüm ölürüm diyorum.
İçeceksin. Ben mi dedim kaybet?
Ben bunu içersem ölürüm diyorum.
Sen mi dedin?
İçmiyorum. Onu içmeyeceğim. Tamam mı?
İçeceksin.
İçmeyeceğim.
İçeceksin. İp getir, ip, ip. İp getir.
İçmeyeceğim ya tamam.
İçeceksin. Tamam şimdi. Şimdi.
İçmek istemiyorum.
İçeceksin.
Of.
Yakalarım da. Lokman izle. Lokman öleceksin. Böyle.
Dur ilk önce koklayayım.
Kokla. <laughs> Bir dakika.
Ama çok kötü.
<laughs> Hadi bu.
Lokman sanırım sen bugün hastalık tutacaksın.
İç.
Lokman. Evet, oynamaksa günahım.
Midem bulandı ya. Midem bulandı.
Arkadaşlar sonunda zor da olsa içmeyi başardım.
Ne haber? <laughs> Hadi ona git.
Sana sıfır.